Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emin. Elektrik Devre ve Sistemleri derslerinin elli üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde elli ikinci bölümde tamamlamış olduğumuz ideal transformatörler hakkında sorular çözeceğiz. Yaklaşık üç tane sorumuz olacak. Eğer e, bu konuyu tekrar etmek istiyorsanız e, soruları çözmeden önce elli ikinci bölümü tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzla isterseniz başlayalım. İlk sorumuz ne diyor arkadaşlar? Bir ideal transformatörümüz var ve rated değerleri e, gerilim cinsinden iki bin dört yüze yüz yirmi volt ve görünür güç olarak da dokuz nokta altı kilowatt, e, <clears throat> kilovolt amper olarak verilmiş ve ikinci tarafta ya da sekonder tarafta da arkadaşlar elli tur ya da e, sarım sayısının elli olduğu söylenmiş. Buradan e, sarım sayıları oranı, turns ratio, daha sonra birincil ya da e, primer taraftaki sarım sayısı e, ve de primer taraftaki e, sarımlar için akım e, ratinglerinin bulunmasını istiyor. Şimdi basitçe trafoyu çizelim arkadaşlar. Yani çizmeye gerek yok ama hani canlansın gözümüzde ne oldu. Şimdi trafonun ne diyor arkadaşlar? Bakın ikinci tarafında elli tur sarım olduğunu söylüyor. Yani şu taraf için elli tur sarım var. Yani N iki eşittir elli. N biri bilmiyoruz. Bunu bulacağız. Bakın ne vermiş bize? Gerilim dönüştürme oranını vermiş. Bu aynı zamanda rated yani anma değeridir transformatörün. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Transformatörün eğer primer, e, primer tarafından iki bin dört yüz voltluk bir gerilim e, uygularsanız e, sekonder tarafından arkadaşlar yüz yirmi voltluk gerilim elde edersiniz demektir. Buradaki gerilim oranı aynı zamanda arkadaşlar bize neyi verecek? Aslında e, sarım sayıları oranı da verir. O zaman hemen şuraya A'yı çözelim isterseniz. A diyelim. Hatırlarsanız neydi? Ee, nasıl gösteriyorduk buradaki sarım sayıları oranını? Primer tarafa bir, diğer tarafa da N olarak gösteriyorduk. Buradaki N değeri arkadaşlar neydi? Sekonder taraftaki gerilim bölü primer taraftaki gerilim olarak veriliyordu. Sekonder taraftaki gerilim yüz yirmi volt. Primer taraftaki uygulanacak anma gerilimi e, ya da rated gerilim iki bin dört yüz volt olarak verilmiş. Bunları oranlarsanız <clears throat> ne çıkar arkadaşlar? bir bölü yirmi, bu da sıfır nokta sıfır beş yapacaktır. Yani bu trafonun yükseltme veya düşürme oranı bir bölü bire sıfır nokta sıfır beş olur. Bu tabi ne oranı arkadaşlar? A tur sayıları veya sarım sayıları oranı. Ee, yani sarımların birbirlerine oranı. Bize ne diyor B'de? Birinci tarafta veya primer taraftaki sarımların sayısını, yani N iki biliyoruz elli. Bu değeri kullanarak sarım sayıları oranını kullanarak birinci, e, birinci veya primer taraftaki sarım miktarını bulacağız.
Evet, onun için ne yapmamız lazım? N eşittir, yani sarımlar oranı eşittir N iki bölü N bir olacak. N iki biliyor muyum? Biliyorum. Zaten verilmiş. elli olarak verilmiş. N bir bulmak istiyorum. Bölü N bir. Bu oran arkadaşlar ne eşit olacak? sıfır nokta sıfır beşe, şu yukarıda bulduğumuz sarımlar oranına. Evet, buradan N biri çekerseniz ne gelir arkadaşlar? bin tur. Yani birinci taraftaki bobine tam bin tur sarım yapılmış anlamına geliyor. Evet. Üçüncü şık olarak C şıkkında ne diyor? Current ratings ya da e, akım anma değeri, yani rated akım, bu trafonun çalışabileceği rated akım değeri, maksimum akım değeri e, ne olabilir arkadaşlar? Onu nasıl bulacağız? E, bunu bulmak için arkadaşlar kullanacağımız değer buradaki anma güç değeri veya e, anma görünür güç değeri. Bu şu demek arkadaşlar, eğer trafoya e, iki bin dört yüz, yani giriş tarafından, primerin taraftan iki bin dört yüz volt gerilim uygularsanız arkadaşlar elde edebileceğiniz e, maksimum güç dokuz nokta altı kilovolt amper. E, buradan arkadaşlar uygulayabileceğimiz rated, yani anma gerilimini biliyoruz. E, açığa çıkacak olan anma e, görünür gücü biliyoruz. Bunları kullanarak neyi bulabiliriz? O zaman anma akımını, e, rated akımı bulabiliriz. Değil mi? O zaman şuraya yazalım. Şimdi S eşittir. Yani görünür güç ne? dokuz nokta altı kilovolt amper. Primer taraftaki gerilim ne? iki bin dört yüz volt. O zaman I bir ne olacak arkadaşlar? I bir S bölü V bir olacak. Değil mi? Ee, evet. S bölü V bir, S değerimiz ne? dokuz bin altı yüz e, volt amper. I bir değerimiz ne? iki bin dört yüz volt. Evet, bu ikisini oranlarsak ne çıkar arkadaşlar? dört katı değil mi? dört ampermiş. Aynı şekilde e, sekonder taraftaki anma akımını da bulmamızı istiyor. O da güç değişmeyeceği için aynı güç S, çünkü ideal transformatör. Bu sefer neye böleceğiz? İkinci tarafın e, gerilim değerini böleceğiz. S ikiye dokuz bin altı yüz bölü ikinci tarafın gerilim değeri yüz yirmi volt. Şu volt amper, şu volt. Ee, yazmışız zaten volt. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Buradan da seksen amper çıkmış oldu. Evet, bu nasıl bir transformatör o zaman arkadaşlar? Bakın, gerilim değerini iki bin dört yüz volttan yüz yirmi volta düşürüyor. O zaman bu tür bir transformatör arkadaşlar step down veya alçaltıcı e, transformatör, değil mi?
Trafo. Ee, gerilim değeri düşürken hangi değer yükseliyor arkadaşlar? Bakın dört amperden seksen ampere, yani e, akım değerini yükseltmiş oluyor. E, bu transformatör. Evet. E, transformatörün gerilim ve akım e, arasındaki ilişkileri, tur sayısındaki e, değişmeler veya tur sayısı hesapları bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu soruyu bu yüzden koydum. E, şimdi diğer soruya geçebiliriz. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Bu soruda ne diyor? Yine ideal bir transformatör verilmiş. Şekil on üç nokta otuz yedide. Bizden e, kaynak akımımızı, yani I bir akımını, çıkış voltajını, çıkış gerilimini V sıfırı, yani yirmi volt üzerindeki gerilimi ve kaynak tarafından bu devreye aktarılmış olan e, neyi? Karmaşık gücü bulmamızı istiyor. Şimdi hatırlarsanız e, ideal transformatörlerin analizinde ne yapıyorduk? Ortadaki transformatörü elimine edip bir eşdeğer devre buluyorduk. Bunu nasıl yapacağımızı e, anlatmıştım. Bunu yaparken ya birincil tarafı ikincil tarafa ya da ikincil tarafı arkadaşlar birincil tarafı veya primer tarafı sekondere, sekonderi primere aktarmamız e, veya yansıtmamız gerekli. Şimdi bunu yapalım isterseniz, bunu uygulayalım. Bunun için arkadaşlar e, isterseniz gelin şu yük e, direncini ne yapalım? Birincil tarafa aktaralım. Şimdi hatırlayacaksanız, e, hatırlıyorsanız şayet bire N olarak verilmiş bakın sarım oranı. İkincil taraftan birincil tarafa aktarırken ne yapıyorduk? Empedansları N kareye, yani e, sarımlar oranına bölüyorduk. Dolayısıyla eğer biz bu devreyi aktararak aradaki trafoyu elimine ederek çizecek olursak arkadaşlar, buradaki e, primer taraftaki hiçbir şey değişmiyor. Burası yine yüz yirmi e, sıfır derece volt R M S. Burada dört ohmluk bir direncimiz var. Buradaki kapasite değerimiz ya da buradaki empedans değerimiz eksi C altı ohm. Evet. Buradan sonra arkadaşlar ikinci kısım geliyor. Oradan sadece gelen bir direnç var. Yani yük olarak düşünebiliriz. Bu bir kaynağı gösteriyor. Kaynağı temsil ediyor. Arada bir trafo var. Yükseltme oranı bire iki ve bir yükü besliyor. yirmi voltluk bir yükü besliyor. Ama e, sekonder taraftan primer tarafa geçirirken ne yapıyorduk? Empedansları sarım sayısının karesine, sarım e, oranının karesine bölüyorduk. Yani n kareye n ne iki, e, ikinin karesine dört. Yani yirmi bölü dörtten beş e, ohm yapacak. Evet, bu dönüşümü yaptıktan sonra arkadaşlar şu kısım hangi gerilime eşit olacak? V bir gerilimine eşit olacak. Evet. Şimdi devremizi bulduk arkadaşlar. Devreyi bulduktan sonra, yani eşdeğer devreyi bulduktan sonra bu soruları çözebiliriz. Çünkü şuradan akan akım istiyor zaten I biri.
Evet, I biri bulalım. Hadi. Şuraya bulalım. I bir nedir arkadaşlar? Artık bu yaptığımız e, temel e, Kirchhoff'un gerilim ve akım kanunlarını kullanmak. Değil mi? Buradaki gerilim kaynağı buradaki empedans üzerine dağılacak. Yani yüz yirmi sıfır derece volt R M S arkadaşlar. Buradaki toplam empedansı ne? dört ohm burada, beş ohm da burada. dokuz eksi J altı. Empedans değeri dokuz eksi J altı ohm. Evet, bu işlemi yaparsanız arkadaşlar I bir değerinin on bir nokta sıfır dokuz e, genliği, açı değeri de faz açısı da otuz üç nokta altmış dokuz derece amper olarak e, bulunuyor. Şimdi I bir değerini bulduk. Bundan sonra bize ne gerek arkadaşlar? V sıfır değeri ve e, kaynak tarafından hmm, sağlanan toplam güç e, gerekli. Şimdi bu A kısmı olsun. B kısmı için nasıl çözeceğiz? Şimdi V sıfır dikkat ederseniz arkadaşlar hmm, trafonun diğer tarafında kalıyor. Yani sek-, e, yani sek-, sekonder tarafta kalıyor. Dolayısıyla bizim burada bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. Değil mi? Ee, burada bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. Ee, burada nasıl bir dönüşüm yapacağız arkadaşlar? V sıfır bulabilmek için, yani yirmi ohmluk direnç üzerindeki gerilimi bulabilmek için neyi bilmem lazım benim? I ikiyi bilmem lazım. Şimdi hatırlayın arkadaşlar, e, yine elli birinci, elli ikinci derste, bundan bir önceki derste anlatmıştım. Bu tür bir e, trafoda, ideal bir trafoda gerilim ve akım dönüşümlerinden e, bahsetmiştik. Değil mi? Şimdi e, bakalım birinci akım, yani I bir akımı, bakın noktaya girip noktadan trafoyu terk ediyor. İkinci akımda bakın, yani sekonder kısımdaki akım da noktayı terk ediyor. Şimdi ne demiştik hatırlarsanız, eğer akımlardan biri, yani şöyle diyelim, akımlardan biri noktaya giriyor, diğeri noktayı terk ediyorsa arasındaki dönüşümde herhangi bir işaret değişme olmuyor. Doğrudan e, neye bölüyorduk? E, buradaki tur sayısına bölüyorduk. Ya da tur sayısı oranına bölüyorduk. Ama akımlardan her ikisi de noktayı terk ediyor veya noktaya giriyorsa o zaman araya bir eksi alıyordu. E, bunu zaten elli ikinci bölümde anlatmıştık. Dolayısıyla I biri I ikiye dönüştürürken arkadaşlar şunu kullanacağız. I iki neye eşit olacak arkadaşlar? Arada daha şöyle olacak. I birin neye böleceğiz? Ama buradaki e, her ikisi de noktayı terk ettiği için arkadaşlar araya bir eksi alacak. Dolayısıyla eksi I bir bölü n, o da eksi işte on bir nokta sıfır dokuz otuz üç nokta altmış dokuz derece amper bölü n değerini arkadaşlar. N değeri de iki. Evet, bu işlemi yapacak olursanız arkadaşlar sonuç e, eksi beş nokta beş yüz kırk beş genliğinde, faz açısı da değişmeyecek. otuz üç nokta altmış dokuz derece amper olan yeni bir akım buluyoruz. Bu da I iki akımı. Bu akım aynı zamanda yük üzerinden geçen de akım. Pekala, bunu nasıl kullanacağız o zaman? V sıfırı çok rahat bulabiliriz. V sıfır ne olacak? E, Ohm kanunu arkadaşlar. Yani I iki çarpı yük, e, yani yirmi ohm değil mi? yirmi eşittir. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar, yani yirmi ile bu değeri çarparsak elde edeceğimiz değer eksi yüz on nokta dokuz otuz üç nokta altmış dokuz. Ne değişmiyor? Ee, yük e, rezistif büyük olduğundan dolayı buradaki hmm, faz değişmiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Ee, V sıfır gerilimi pozitif ve negatif olarak verilmiş. Yani şu uç pozitif, bu daha doğrusu bu taraf e, polarite pozitif, diğer polarite negatif. Yani burada bulduğumuz değer negatif çıktı. Yani aslında e, polarite bu yöndeymiş. Ama bu polariteyi biz e, fazla oynayarak değiştirebiliriz arkadaşlar. Nasıl değiştirebileceğiz? Değiştirebiliriz. Şöyle ki buradaki eksiği arkadaşlar ben nasıl yazabilirim? Eksiği şu şekilde yazabilirim. Genliği bir, faz açısı da yüz seksen derece olan bir fazör şeklinde yazabilirim. Diğeri de zaten aynı. otuz üç nokta altmış dokuz derece amper. Bu ikisini çarparsanız arkadaşlar ne olur o zaman? yüz on nokta dokuz fazları toplayacaksınız. Fazları da toplarsanız iki yüz on üç nokta altmış dokuz derece volt olacak. Buraları niye amper yazdık? Bunlar artık volt. Çünkü çıkış gerilimini bulmuş olduk. Yani yüke, yükün üzerindeki gerilim yüz on nokta dokuz volt olmuş oluyor. Bakın burada aslında bir şeyi de görmüş oluyoruz. Ee, uygulanan gerilim yüz yirmi voltken e, kayıplardan dolayı arkadaşlar gerek e, trafonun kendi kayıplarından veya işte e, kaynağın kendi kayıplarından, siz bunu iletim hatları da olarak modelleyebilirsiniz. Çeşitli kayıplardan dolayı şurada oluşan yükün üzerinde e, ki gerilim ne olmuş oldu arkadaşlar? Biraz düşmüş oldu. yüz on nokta dokuz volta düşmüş oldu. Bu da şu anlama gelir arkadaşlar. Yani e, iletim sistemlerinde veya dağıtım sistemlerinde işte e, yüklerin fazla akım çekmesi veya da şöyle diyelim, e, iletim hatlarının uzunluğu, iletim hatlarındaki kayıpların fazla olması e, kullanıcıya ulaşacak e, gerilimin kalitesini düşürür. Daha doğrusu neyini düşürür? E, gerilim değerini düşürür. Genliğini düşürür. Bunların kompanse edilmesi, telafi edilmesi gerekir. O şekilde farklı mekanizmalar e, vardır bu gerilimi tekrar aynı seviyeye çekebilmek için. Değil mi? Daha fazla güç basmanız gerekiyor veya daha fazla akım. E, bu şekilde hani güç sistemleriyle ilgilenecek kişiler için e, buradan da basit bir örnek yapmış olduk. Evet, son şıkka gelelim. Ne diyor? E, yük tarafından uygulanan, daha doğrusu kaynak e, edilen, kaynak tarafından sağlanan e, karmaşık gücü bulalım. O zaten basit arkadaşlar. Neden? Çünkü karmaşık güç neydi hatırlarsanız? V çarpı E, I'nın konjugesi ya da e, gerilim çarpı akımın konjugesi. Gerilim değerimiz ne? yüz yirmi kaynak yüz yirmi derece, yüz yirmi sıfır derece yine e, bir gerilimimiz var. Akım değerimiz ne? Akım değerimiz de I bir, yani on bir virgül sıfır dokuz. Bunu arkadaşlar eksi olarak almanız lazım konjugeden dolayı. Dolayısıyla eksi otuz üç nokta altmış dokuz yapar. Bu işlemi de yaparsanız arkadaşlar bin üç yüz otuz nokta sekiz faz açısı da eksi otuz üç nokta altmış dokuz derece volt amper yapacaktır. Yani aslında bir nokta üç kilovolt e, amperlik bir e, aktif e, pardon görünür güç sağlamış oluyor bu e, kaynak e, sistemi. Evet, bu şekilde de ikinci soruyu da çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzla e, devam edelim. Şimdi hatırlarsanız size şöyle bir şey söylemiştim. E, gerilim ve akım dönüşümlerini eğer trafoya bağlı ekstra bir komponent yoksa uygulayabiliyoruz. Ama bu şekilde olduğu gibi, bu örnekte olduğu gibi trafonun aşağısından bir e, direnç bağlanmış. Yani oradaki bizim uyguladığımız e, elli ikinci bölümün sonunda uygulamış olduğumuz e, formülizasyon bu tür bir bağlantı için uygun değil. Yani onu uygulayamıyoruz doğrudan. Dolayısıyla burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, Kirchhoff'un akım ve gerilim kanunlarını, Kirchhoff'un akım ve gerilim kanunlarını kullanmak. Yani bildiğimiz devre hesaplarını yapmak arkadaşlar. Burada neyi soruyor arkadaşlar? on vol, on ohmluk direnç üzerinde ideal transformatörün sağladığı e, gücü istiyor bizden. Yapacağımız işlem arkadaşlar mesh current veya e, göz akım, göz akımı veya ilmek akım yöntemlerini kullanmak. Yani her iki ilmekte e, Kirchhoff'un gerilimler kanunlarını yazmak. Şu ilmekten başlarsak arkadaşlar, şu, şu yönde saat yönünde ilerleyelim. yüz yirmi sıfır derece artı devam ediyorum. I bir çarpı yirmi artı ne var arkadaşlar? Burada V bir var. Artı devam ediyorum arkadaşlar. otuz I bir ve buradan eksi otuz I iki var. Eşittir sıfır olacak. Bu birinci denklem olacak. Diğer denklemi de burada yazalım. Şu e, noktadan e, başlayabiliriz arkadaşlar. otuz I iki Daha sonra şuradan eksi otuz I bir, daha sonra eksi V iki artı on I iki. Tabi bunlar hep fazör, bazen yazmayı unutuyorum. Ee, artı on I iki, bu da sıfıra eşit olacak. Bu da ikinci denklem. Şimdi bu denklemleri biraz düzenleyelim isterseniz. Önce şuradan başlayalım. Ee, yirmi tane burada var, otuz tane de burada var. Ne oldu? elli tane I bir. Bir tane V bir var. V bir. Eksi otuz I iki var. Eksi otuz I iki. yüz yirmi ile bu tarafa atarsanız yüz yirmi. Bu birinci denklem. Burayı da biraz düzenleyelim. Ne var? on tane burada. Şey otuz tane burada. Burada on tane de burada var. kırk tane I iki var. Eksi otuz tane I bir var. Ee, eksi V iki var. Eşittir sıfır. Bunu e, V ikiyi çekecek olursak arkadaşlar ne olur? V iki bu tarafa atarsanız kırk tane I iki eksi otuz tane de I bir yapmış oldu. Bu da ikinci denklemimiz. Şimdi şuradan trafonun e, kendi özelliklerinden dolayı e, bir bağıntı çıkaracağız arkadaşlar. Nasıl bir bağıntı o? Şöyle bir bağıntı. Hatırlarsanız bu trafoda bakın yine e, şunu kullanmamız lazım. I bir noktaya giriyor. Değil mi? I bir noktaya giriyor. I iki de e, noktaya giriyor. Dolayısıyla e, burada yapacağımız dönüşümde, yani akımların dönüşümde, dönüşümünde araya bir eksi işareti koyacağız. E, gerilimlerde de noktalar farklı yerlerde olduğu için gerilim dönüşümde de bir e, eksi işareti gelecek. Bunu yine elli ikinci bölümü izleyerek, elli iki, elli ikinci bölümün sonunu izleyerek tekrar hatırlayabilirsiniz. Dolayısıyla burada yapacağımız dönüşümde şunu bilmemiz lazım. V bir ne olacak arkadaşlar? Eksi iki tane V iki. Çünkü e, buradaki e, tur oranları ikiye bir olarak verilmiş. Aynı şekilde I bir de bu sefer böleceğiz. Eksi I iki bölü iki olarak verilmiş. İşte bu iki denklemi arkadaşlar şurada bulduğumuz denklemlerde e, yerine koyacağız ve tekrar yazacağız. Şimdi arkadaşlar şuradan V biri çekersek e, ve bunu eksi V ikiye eşitlersek, V iki de zaten şurada verilmiş. O zaman denklem şuna dönüşüyor. Şimdi şunları isterseniz şu, şunu ve şunu diğer tarafa atarsak ne olur? E, V bir eşittir yüz yirmi e, eksi elli I bir artı otuz I iki yaptı. Değil mi? Bunları bu tarafa attık. Arkadaşlar bu eşit olacak. Neye? Eksi iki tane V ikiye. Eksi iki tane V iki ne? V iki de burada bulmuştuk zaten. kırk I iki eksi otuz tane I bir, yani bu ne arkadaşlar? Eksi iki tane V iki eşit aslında. Evet, biraz aşağı inelim şöyle. Ve devam edelim. Bu işlemi yaparsak e, ne olur? Şuraları yüz yirmi eksi elli I bir artı otuz I iki eşittir. Ne oldu buradan? Eksi seksen I iki e, artı altmış I bir mi yaptı? Evet. Bunları e, düzenleyelim. Değil mi? Ne var burada? otuz, seksen de burada var. Dolayısıyla yüz on I iki e, oldu. altmış I biri de bu tarafa atarsak eksi yüz elli de burada var. yüz on I bir de bu yaptı. yüz yirmi de diğer tarafa atalım. Eksi yüz yirmi oldu. Şimdi burada bir denklem elde ettik. Buna yıldız dersek şuradaki ikinci yıldızdan arkadaşlar, çünkü burada da bir e, akım ilişkisi var. Onu da yerine yazarsak, yani I bir yerine eksi I iki bölü iki yazacağım. Şimdi niye I ikiyi arıyorum? Çünkü e, on ohmluk direnç üzerindeki e, gücü bulacağım. Dolayısıyla I ikiye ihtiyacım var. Dolayısıyla I biri elimine ediyorum. Evet, devam ediyorum. yüz on I iki eksi yüz on I bir yerinde şunu yazacağım. Yani I iki eksi I iki bölü iki eşittir yüz yirmi. Evet, bunlar ne yapar? Artı yapar. Bunu da sadeleştirirseniz elli beş yapacak. yüz on elli beşten ne yapar? yüz altmış beş I iki yapmış oldu. Neye eşit? Eksi yüz yirmiye eşit. I iki buradan ne çıkar? Pardon, artı yüz yirmiye eşit. Aa, yo, eksi mi yüz yirmiye eşit? Doğru, eksi yüz yirmiye eşit. Şurası koymayı unutmuşuz. Şöyle silelim. Evet. Bu işlemi de yaparsanız arkadaşlar sonuç eksi sıfır nokta yetmiş iki e, amper olarak bulunuyor. I iki, I ikiyi bulduk. Şimdi hatırlarsanız devre nasıl? Biraz yukarı çıkarsak zaten on ohmluk direnç üzerinden akan sadece I iki var. Bize ne istiyordu? Ee, I ikiye sağlanan gücü istiyor. Onu da şurada bulabiliriz. Şimdi bu I iki değeri on ohm. Üzerinden akan akım I iki diyorum. Bu on ohmluk direnç üzerinden akan akım I iki, o da eksi sıfır nokta yetmiş iki amper. O zaman burada harcanan güç ne olur? P eşittir. Neydi hatırlarsanız? I kare ya da I ikinin karesi çarpı R idi. I ikinin karesi sıfır nokta yetmiş ikinin karesinden eşit olur. Aynı zamanda negatif olması değiştirmez işaretini, çarpı on Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak beş nokta yirmi sekiz watt yapmış oluyor. Yani bu devre sonucunda on ohmluk dirence ulaştırılan güç beş nokta yirmi sekiz watt ediyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde de üç farklı soru tipinde soru çözmüş olduk. Tabii ki daha e, ileri seviyede soruları hmm, çözebilirsiniz. Yine aynı yöntemleri kullanarak e, burada sadece biz hani e, öğrenmiş olduğumuz konuları tekrar bir e, tekrar etmek amaçlı ve pekiştirmek amaçlı e, sorular çözdük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. E, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.